Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Hocam.
Durum nedir?
Dün geceden beri ateşi düşmedi. Bir ara 40'ı geçti.
Ateşim var değil mi? Hissediyorum.
Birazcık.
Ben uyuyacağım, uykum var.
Hocam.
Merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Sinem.
Hocam hoş geldiniz. Kusura bakmayın buraya kadar.
Ne demek kızım? Gireceğiz tabii.
Ne yani şimdi bu ateş normal mi?
Hiç hayra alamet değil bu çocuğun gidişatı.
Esma sus, Allah aşkına sus.
Tedaviyi hastane ortamında devam etmek daha iyi hocam. Müdahale etme şansımız çok daha yüksek.
Tabii peki.
Ali?
Nasıl uygun görürseniz hocam.
Hadi hastamızı alalım.
Görüşürüz babaanne. Görüşürüz dede.
Görüşürük yavrum.
Görüşürüz oğlum. Görüşeceğiz aslanım.
Ne kurban size.
Gözünü seveyim yapma bunu.
Tamam yavrum, hadi siz gidin. Biz geliriz arkanızdan.
Gelme anacığım, gelme. Ben zaten zor tutuyorum kendimi.
Ali tamam. Tamam oğlum. Hadi bekletme Sinem'i.
Selam.
Bırakmak yok.
Ay. Tam yok.
Bırakmak yok, tamam mı?
Tamam yok. Öyle akıyor, sen bana bakma. 37,5. Düştü iyi. Of.
Eskiden saçını okşadığımda saçları elime takılıyordu. <laughs> O da saçımı bozuyorsun diye kızıyordu bana.
Ali. Yapma. Yapma. Yapma ne olur. Ne dedik?
Bırakmak yok.
Hah. Bırakmak yok. Bak sen bırakırsan kendini her şey birbirine karışır. Yapma. Ne olur. Hadi artık git zaten. Geceden beri uykusuzsun. Gözünü kırpmadın.
Akşam gelirim ben yine.
Anne.
Annem.
Babam nerede?
Baban eve gitti aşkım. Gelecek birazdan. Sen niye uyandın? İyi misin bebeğim?
İyi.
Hadi yat. Yat, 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 yat. Kitap okuyayım mı sana?
Aka. Aka.
Aka. Ay. Oh, aka. Pardon. Nerede kalmışız bakalım. Uzaktan av borularının sesini duyuyordu. Ormanda peşine düşmüş vahşi köpeklerin havlaması gittikçe yaklaşmaya başlamıştı. Korsanlar peşimi bırakmayacak diye düşündü küçük kaptan. Nefes nefese ormanda ilerliyordu. Bir an önce sahile varmak tek kurtuluşuydu. Korkuyordu ama cesaretinden de bir şey kaybetmemişti. Bu size tuhaf gelebilir. İnsan aynı anda hem korkup hem nasıl cesur kalabilir diye sorabilirsiniz. Küçük kaptan da sordu bunu kendine. Sonra dik bir yamaçtan kıyıya inerken dedesinin o sözünü hatırladı. Bazen cesaretimizi besleyen korkularımızdır demişti yaşlı adam bir defasında. Sonra sahile vardı. Göz alabildiğine uzayan upuzun bir kumsalda tek başına kalmıştı. Umutsuzluğa kapıldı. Yolun sonuna geldiğini düşündü ve durup dururken ailesiyle yaptığı son sabah kahvaltısını hatırladı. Bir yerlerden kızarmış ekmek kokusu geldi burnuna. Gün batmak üzereydi. Birden dalgaların arasından bata çıka hızla sahile doğru gelmekte olan botu gördü. Babası botun dümenindeydi. Hemen yanında annesi rüzgarda dağılmış saçlarıyla el sallıyordu ona. Küçük kaptan yüreğinde kocaman bir umutla fırlayıp bota doğru koşmaya başladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.